Ay, çok güzel bir şey geliyor şu anda. <laughs> Çok heyecanlandım. <gasps> Pis. Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber birbirinden rahatlatıcı videolar izleyerek rahatlatıcı pazarımızı yapıyoruz. Hazır mısınız? <gasps> Uy, o ne be? Ya tipe bak. <laughs> Ya bir tane tavşanım olabilir mi lütfen? Ispanak yiyor değil mi o ya? Tatlı bak. <laughs> Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bence evcil hayvan olarak kedi köpeği bırakın, tavşan alalım. Ay. <laughs> Ay değdi, aa değdi ama ama değdirmeseydi kenarına tam böyle muah, mükemmel olacaktı değil mi? Değdirdi azıcık. <gasps> Ha, o nasıl bir... İnanmıyorum. Resmen rengi değişiyor. Sen nasıl böyle bir şey? Aa, mermer mi o yaptı? Ne kadar güzel. Pis. Yalnız pis falan diyorum da ben kendi evimdeki halıya bunu yapsam. Ay. O içine su girmiş. Aa, çok gerçekten de çok. Bir şey söyleyeceğim. Bunlar böyle gerçek orijinal kurbağa sesi değil mi? Sırtına o elindeki aletle vurduğu zaman gerçek kurbağa sesi çıkarıyor biblo kurbağalar. Ya bunlar çok eğlenceli olsa gerek. Gerçekten de denemek istiyorum bunlardan yapmayı ama öyle bir zamanım yok. Yok yani yok. Öyle bir şey yok.
Bayağı bir şey koydu. <laughs> Ya, ya tem Evet arkadaşlar, bundan sonraki yapacağım rahatlatıcı pazar kesinlikle ve kesinlikle temizlik videosu olacak. Gerçekten de temizlik videosu izlemeyi o kadar çok özlemişim ki. Yani böyle bu diğer videoları atlaya atlaya sadece temizlik videoları izlesem <laughs> olur mu? Hmm. Hmm. O ne ya? Ne? Hayır, o ne? Şimdi ne olduğunu söylemeyeceksin, ha, göstermeyeceksin değil mi? Göstermedi. O neydi? Ya dışarıdan baktığın zaman sanki böyle <tsk> çok <laughs> çok böyle uzun süre kalmış, artık böyle taşlaşmış, sertleşmiş bir hayvan dışkısı gübresi gibi gözüküyor. <laughs> Ama böyle kazıdıkça içinden beyaz bir şey çıkıyor. <laughs> Nedir o? Bir değişik bir meyve çeşidi falan olabilir bak. Çok iyiydi. <gasps> Ah, limon değil, kavun. <gasps> Kavunun içinde kavun sorbe, ortasına da kavunlu dondurma. Bir tane alabilir miyim lütfen? Ya. Ay rengin değiş. Ay güzelliğe bak. Resmen hipnotize gibi. Bu da öyle. <laughs> Rakle peyniri gibi yapmışlar ama değil aslında. O eritme peyniri gibi. Teyze kesiyordu. Ya çok güzel. O ne ki? Kağıt onlar. Kağıtları kesiyorlar. Aa.
Biraz aşırı ve aşırı ve ciddi derecede aşırı bir şekilde dikkatli yapılması gereken bir iş demin izlediğimiz video. Ah, temizlik. Taz, tazikli su. <laughs> Ay, süpermiş. Neresi acaba burası? Kanada olsa gerek diye düşünüyorum ya, böyle işte oranın soğuk ülkeler. Ay, çok güzel bir şey geliyor şu anda. <laughs> Çok heyecanlandım. Güzel yaptı. Ne boyuyor? Yol işareti mi? Evet, yol işareti. Yol işareti mi? Yol işareti. Ya, son halini görseydik keşke. Son halini niye göstermiyorsun? Bu ne? Boyama mı? Yıkama mı? <laughs> Yıkama, yağlama, boyama, iç dışı. <laughs> Vay! O öyle açıyor onu, bir şeyler dikecek herhalde. Havuza klor olsa gerek diye düşünüyorum. Çok zekisin. Bu bambu. Sanıyorum ki. Ay, bunlar da çok güzel.
<sighs> Resmen hipnotize olmuş gibi izledim yani. Wow diyorum. Ama rahatlatıcı videoları izlemeyi özlemişim şimdi. Hani dolap yerleştirme falan filan. Eh, onlar eğlenceli oluyor izlemesi ama böyle rahatlatıcı videolar böyle mış mış yapıyor seni. Ama dediğim gibi arkadaşlar bir sonraki rahatlatıcı pazarda kesinlikle ve kesinlikle temizlik videoları izliyoruz. <laughs> Öyleyse bu videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Klasik kapanış hatırlatması da gelsin. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.